Boş musun?
Hı, yakışıklı bir adamsın ama kalbim başkasına ait.
Bu fikrini değiştirir mi?
Aa, açıkçası senden hoşlanmaya başladım. Peşinde biri mi var?
Sadece havaalanına gitmem gerekiyor. yirmi dakikada gidebilir miyiz?
yirmi dakikada mı? Arada sandviçimi bile yerim ben. Atla hadi. Önce birkaç ayarlama yapacağım, sonra neler olduğunu konuşuruz, tamam mı? Radyoyu açmamın sakıncası var mı?
Hayır. Hadi gidelim artık.
Hazır. Başla.
Go.
Marsilya çok güzeldir. Ve bu sıralar şehri gezmenin tam zamanı.
Evet. Ne şanslıyım.
Aa, geç kalacağız. Biraz hızlansam iyi olacak. Emniyet kemerini bağlar mısın? Üçüncü vitese takıyorum da.
Sorun değil.
İyi misin?
İyiyim. Neden?
Biraz ofladın da.
Hey! O geçen Daniel miydi?
Kim olacak? Polis şefinin annesi mi?
Çok hızlıydı ha? Polisler onu asla yakalayamazlar.
Oo, bundan o kadar emin olma. Artık polislerin de yeni bir silahı var.
Yeni silah mı dedin? Peki söylesene, nasıl bir silah bu?
Çok gizli bir silah.
Sıkıcı bir gün. Şuna bak, saatte iki yüz doksan sekiz kilometre.